Evet, bugünkü konuk aracımız e, Küba marka Küba Pesero elli modelimiz. Küba Pesero elli modelimizle ilgili bir tanıtım videosu çekeceğiz. Ee, uzun bir süre video çekemedim. Tanıtımlarımıza da motosikletten devam edelim diye düşündük ama sonrasında araç tanıtım videolarına da e, gireceğiz gibi duruyor. Bazı işlerden dolayı e, video çekimi yapamadık. Motor tanıtamadık. Motolux videomuz vardı. Sonrasında birkaç tane daha motorumuz vardı ama tanıtamadık maalesef. E, bu motorumuz Küba Pesero elli. Küba Pesero elli fabrikadan seksenlik olarak üretiliyor. Kasa olarak çok şık duran bir motor. Ee, ve fabrikasyon elli olarak şey seksen olarak pardon özür dilerim gelmesi e, kullanıcının hoşuna gidiyor aslında. Çekiş yönünden biraz daha iyi. Ee, onun haricinde hoşuma giden birkaç özellikleri ve gitmeyen özelliklerinden bahsedeceğim size. Bunlar e, yandaki koruma demirleri ve arkadaki çantamız aynı renkte olması muhteşem bir görüntüye sahip olduğunu gösteriyor. Ve bunların ilk satın aldığımızda hediye olarak üzerinde geldi. Hediye olarak geldi. Çantası çok güzel. İçine bir kask alıyor. Ses için özür dilerim. İçine kask alıyor. Ee, o yüzden taşıma konusunda bayağı bizi rahatlatıyor. E, bu motorumuzda da e, katranımız aynı şu şekilde. Sağ tarafta benzin göstergemiz, hız göstergemiz, e, devir saatimiz ve kilometremiz yazıyor. Burada da sıfırdan, yani şu an kalktığınızda ne kadar süre gittiğinizi yazan bir kilometre sistemi var. Yani diyelim ki beş kilometre gittiniz, burada beş yazıyor ve motoru kapatıp açtıkça o ekran sıfırlanıyor. Ee, şunu sordum, fabrikaya sordum hatta. Bazı modellerinde bu alandan benzin doldurma sistemi e, koyuluyormuş. Fakat bu motorda benzin doldurma sistemi buradan değil, koltuğun altından. Koltuğun altından olduğu için de orası öyle bir aksesuar gibi duruyor ama hiçbir işe yaramıyor, bilginiz olsun. Ee, buraya güzel bir fileli oturak aldım ben, koltuk zarar görmesin diye. Onun haricinde ön tarafa geldiğimiz zaman farlarımız çok iyi. Yani şu görmüş olduğunuz şu an gündüz led, farları kapatma açma gibi bir seçeneği yok. Ama e, tek kişi tatmin edici bir motor. İki kişiyi kesinlikle önermiyorum. İki kişiyi çekmiyor ve e, olumsuz olan taraflarından biraz bahsedelim. Olumsuz tarafları tek amortisörlü. Şöyle baktığınız gibi şurada bir tane amortisör var. İki tane değil. O yüzden iki kişiyle ilgili ve yük taşımayla ilgili biraz sıkıntısı var. İlk çalıştığında sıfır alındığından beri ve birkaç arkadaşımda da gördüm, test ettim. Ee, direkt şak diye çalışmıyor. Biraz böyle ilk çalıştırdığınızda, hatta bir çalıştırıp sesini dinleyelim. Bakın böyle huyları var.
Mesela şu an çalıştı ama gaz vermeniz gerekiyor biraz. Gaz vermezseniz böyle durmuyor ve bıraktığınızda motor soğukken istop ediyor. Birkaç kere ediyor ve yürüdükten sonra bu durum düzeliyor. Ee, ve işin tuhafı, olumsuzluktan bahsedirken aklıma geldi. Kendi Küba'nın sitesinde bunun maalesef fiyatı yok. Yani bunun fiyatı resmen kara borsa gibi. Kim neye denk getirirse o fiyata satıyormuş gibi geliyor bana. Ee, ve ben bunu geçen yılın onuncu ayında, iki bin yirmi dördün onuncu ayında elli yedi bin liraya aldım. Şu an kaç para, son durumu nedir bilmiyorum. E, mutlu musun? Motor güzel mi? Evet. Yine önceki videolarımda da bahsettiğim gibi e, seksen C C olmasıyla ve A noktasından B noktasına ucuz bir şekilde <laughs> e, ucuz bir şekilde gitmeyi sağlayan bir motosiklet diyebiliriz. Ee, diğer motorumu da sattım. Ondan da memnundum aslında. Kırmızı olan Motorux videosunu izleyenler de görmüştür. Bu arada tabii bir tane daha motor sattım. Aurora. Onun da tanıtım videosunu çekeceğim. Şu an bu kullandığım aktif kendi motorum. Ee, bu paralara bu motor alınır mı sorusunun cevabı. Yani artı yönleri de var, eksi yönleri de var. Bunu kullanıcı değerlendirirse daha iyi olur ama e, benzini çok az yakıyor bu arada. iki yüz, iki yüz T L'ye doluyor şu anda ve yaklaşık yüz elli kilometre falan gidiyor. Bu da benim için çok iyi. Ee, onun haricinde olumsuz olarak dediğim gibi ilk marşta hemen çalışmıyor. Ee, biraz sıkıntıları var. Bunu çözemedik. Fabrikadaki arkadaşlarla da konuştuk. Servisteki arkadaşlarla da konuştuk ama bunu çözemedik. Ee, olumsuz tarafı bunu diyebilirim. Ha bir de hız konusundan bahsedelim. seksenlik olduğu için yetmiş kilometrelere falan ulaşıyor hızı. O da güzel bir şey. Ee, onun haricinde böyle alarm sistemi, start stop sistemi falan yok. Arka bagaj selesini açabilmek için ekstra bir anahtarı var. Gördüğünüz gibi bu biraz saçma olmuş. Tek anahtarla keşke hepsi yapılsaydı. Burada yine çok güzel bir e, askı aparatı var. Burada çok güzel bir cebi var. Bunlar güzel. Bu mesafe gördüğünüz gibi biraz dar. Motorlux'te biraz daha genişti. O da elli C C'ydi ama daha genişti. Yani gördüğünüz gibi Pesero elli X'te bu şekilde. Yine aklınıza takılan, sormanızı, sormak istediğiniz başka bir sorunuz olursa yorumlarda buluşmayı diliyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Ve abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumların hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Emek veriyoruz. Sizler de saygı gösteriniz. Çok teşekkür ederim. Ekrandaki şeylerden de bahsetmeye gerek yok. Zaten bunların hepsi standart. Aynaları çok güzel. Arkanızı görebilirsiniz. Şöyle baktığınız zaman her türlü oynuyor. Yani geriyi falan da görebiliyorsunuz.
Çok teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. A noktasından B noktasına en ucuz şekilde gidilebilir bir araç diliyorsanız Pesero elli X'i alın ama fiyatına dikkat edin. Ne kadar ucuz alabilirseniz, eee, sizin için daha iyi olur diye düşünüyorum. İyi günler diliyorum.